Bir adam çok yakın arkadaşını ağır bir taşa sıkıca bağladı. Sonra ona sert bir tokat attı ve hiçbir ses çıkarmamasını sert bir sesle söyledi. Ardından arkadaşının başının altına bir bomba koydu, pimini çekti ve biraz bile hareket ederse hemen patlayacağını söyledi. Sonra hemen oradan ayrıldı. Adam defalarca merhamet dilese de arkadaşı ona hiç merhamet göstermedi ve onu orada yalnız bırakarak tankla uzaklaştı. Bir süre sonra aç kurtlar geldi ve adamın bacaklarını kazımaya başladılar. Adam kendini kurtarmak için çok çabaladı. Tam o sırada taşın altındaki bomba yuvarlandı ve patladı. Büyük bir patlama oldu ve bütün kurtlar zıplayıp kaçtı. Bir süre sonra bazı kadınlar oraya geldi. Tutsak bir Sovyet askerinin iplerle bağlandığını görünce ölen aile üyelerini hatırladılar. Öfkeyle yakındaki taşları alıp adama atmaya başladılar. Adamın durumu çok kötüydü. O sırada bazı Afgan savaşçılar oraya ulaştı ve kadınları durdurdu. Adamı öldürmediler fakat onu kamplarına götürdüler. Afgan halkı onu besledi ve kalmasını istediler. Liderleri bu adamın roket atar kullanmada uzman olduğunu öğrenince düşmanlardan intikam almak için kendilerine katılmasını teklif etti. Adamın adı Vasili'ydi. Eski arkadaşının ihanetini hatırladı ve düşünmeden Afgan liderinin teklifini kabul etti. Vasili ayrıca kırık roket atarı da tamir etti. Bunun ardından Afgan ekibine liderlik etti ve bir Sovyet tankını kovalayarak peşine düştü. Vasili'nin isyancı arkadaşları kavurucu güneş ve ıssız çöl nedeniyle çok yorgundu. O sırada komutanları bazı Afgan savaşçılarının hızla kendilerine doğru geldiğini fark etti. Hemen diğer arkadaşlarını uyardı fakat savaşçılar çoktan yaklaşmıştı. Tank komutanı makineli tüfekten ateş etmeye başladı. Ancak kısa süre içinde mermiler bitti ve tankın motoru aşırı ısınmadan dolayı durdu. Afgan savaşçıları tankın yanına ulaşınca tank komutanı motoru bir şekilde yeniden çalıştırdı ve kaçmaya çalıştı. Tanktan duman çıkıyordu fakat kaçmaya devam etti. Vasili ve arkadaşları peşinden koştu. Tank çok yavaş hareket ediyordu. Bu yüzden kısa süre içinde yakaladılar. Vasili kestirme bir yoldan giderek tankın yanına çok yaklaştı. Tankı görünce roket atarı çıkardı ve nişan aldı. Hedef kilitlendiği anda ateş etti ve tankın üst kısmını havaya uçurdu. Ancak içerideki isyancılara bir şey olmadı. Bunu gören herkes güvenle rahatladı. Tankın durumu kötüydü ama hala biraz hareket edebiliyordu. Vasili artık eski arkadaşından intikam alamayacağını düşündü. Tam o sırada tepede büyük bir patlama oldu ve devasa kayalar yuvarlanarak doğrudan tankın üzerine düştü. Tankın tekerlekleri kırıldı ve durdu. Aynı anda bir kadın tepedeydi ve el bombası attı. Bunlar şimdi Vasili'ye yardım etmeye gelen Afgan kadınlarıydı. Sonunda tank komutanı pes etti ve iki askeriyle birlikte tanktan çıktı. Afgan savaşçısı Vasili'ye atalarına ait bir tüfek hediye etti ve bunun bir iyilik olduğunu söyledi. O sırada Vasili'yi almak için bir helikopter geldi. Vasili Afgan hediyesiyle oradan ayrıldı.